Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Dizinin başrol oyuncularından olan yepyeni kareleri kanalımızda bulabilirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.